Araçlardaki Android cihazlarımıza uygulama nasıl yüklenir? Bu videomuzda onu anlatacağım. Öncelikle bir tane modemimiz olması gerekiyor. Modem olarak da bu telefonu kullanıyoruz modem yerine. Android cihazımızı modeme bağlıyoruz ilk önce. İnternete bağladıktan sonra Play Store uygulamasından T V File Transfer diye bu programı indiriyoruz. Biz daha önce indirmiştik. İndirdikten sonra T V File Transfer programını ilk önce açıyoruz. Cihazımız modeme bağlı. Telefonumuzda da T V File Transfer programını indiriyoruz yine aynı şekilde. Şu ikisini alalım. Açacak olduğumuz programı tabi burada biz de yine aynı şekilde bu modeme bağlı olmamız gerekiyor. Yani cihazımız, aracın cihazı modeme bağlı olacak. Bizim cep telefonumuz buradaki yine aynı modeme bağlı olacak. Burada indirdiğimiz dosyaları A P K diye dosyaları görüyoruz programın içerisinde. Programa gelip üç saniye basılı tuttuktan sonra işaretini koyuyor. Send dediğimizde teybimizin adı çıkıyor burada. Buraya okeylediğimizde transfer gerçekleşiyor. Telefonumuzdan cihazımıza programını atmış oluyoruz. Programın üzerine gelip OK'ye basıyoruz. Burada yükle diyoruz. Bitti. Tekrar menüye dönüyoruz ve inatbox'umuz, yani yüklemek istediğimiz program
Alparslan Öztürk oyuna giriyor. Cenk Bir oyundan çıkacak. Alparslan hücum bölgesine gidip orada hava toplarında etkili olmak için mi acaba? Şu anda o bölgede izleyeceğiz onu. Göreceğiz.
programımızı bu şekilde yüklemiş oluyoruz.
Ama